Herkese merhaba. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Görüyorum yorumlardadır, DM'lerdendir. Bana diyorsunuz ki sen akıl hastasısın, sen ruh hastasısın, senin psikolojik bir problemin var. Pablocuğum, bugün hepinizin karşısında psikopat mıyım, ruh hastası mıyım, beynen sıfır mıyım? Bunları göreceğiz. Birkaç test çözeceğim arkadaşlar. İnternette bulduğum. Eminim çok profesyonel olacaklar. Çok profesyonel testler. Videonun sonunda inşallah kendime bir psikiyatrist de bulmam. İlk testten başlayalım. Burada da Netflix'im güzel. Psikopat mıyım? Test. Psikopatlık testinden geçebilecek misin? O ne diyor? O ne diyor'ya güveniyorum. O ne diyor bana akıl sağlığımı gösterecek. Güvendim. Evet, bu test gerçek bir psikolojik testten esinlenerek yapılmıştır ve psikopatlıkla narsizm seviyesini analiz eder. Okey, o zaman inandım. Bu sorularda kendini puanla. Bu aralar başımı dertten sıkıntıdan kaldıramıyorum. Ho. Yani ara sıra. Sık sık canım sıkılıyor. Bunun psikopatlıkla niye alakası olsun ki? Evet yani. Başladığım bir işe veya göreve, ödeve anında ilgimi kaybediyorum. Hayır. Zengin olmak, çok para kazanmak benim için çok önemlidir. Hayır. En büyük endişem hayatımın nasıl sonlanacağıdır. Hayır, alakası yok. Çoğu insanı aptal buluyorum. Kesinlikle. Kesinlikle herkesi aptal buluyorum. Hayır, alakası yok. Amaçlarım uğruna başkalarının canını asla yakmam. Kim yakar ki? Niye yakayım ki? Nasıl yani? Niye amaçlarım için başkasının canını yakmam gerekiyor ki? Amaçlarım uğruna yakmam. İnsanları manipüle etmekten zevk alıyorum. Oldukça çok. Hem de nasıl? Oldukça hayır. Hiç. Sözlerim veya hareketlerim birinin kalbini kırarsa çok üzülürüm. Evet. Oldukça çok. Evet. Çünkü diğer insanların düşüncelerini lanet olası derecede çok umursuyorum arkadaşlar. Hepiniz bok yiyin. Aldatmanın çok kötü bir şey olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle. Ama hani o kadar da abartı. 4 mü 5 mi? 4 mü 5 mi? 5 diyeyim, 5 diyeyim. Şimdi de doğru yanlış sorularına geçelim. Geçelim. Çoğu insanın üstünde olduğumu düşünüyorum. Ben kesinlikle böyle düşünüyorum. Yanlış tabii ki de. İşleri düzeltmek için yalan söyleyebilirim. Yani beyaz yalan mı yoksa kahküllerim kirpiklerimi aralarına giriyor ve kirpiklerim şey oluyor. Neyse. İşleri düzeltmek için yalan söyleyebilirim.
Doğru demek istiyorum ama psikopat da çıkmak istemiyorum dostum. Evet, beyaz yalan söylerim. Doğru. Lanet olsun. Genelde suçluluk duygusuna kapılmam yanlış. Duygusal bir insanım. Duygusal bir insanım yani. Yani duyguları hisseden bir insanım ama duygusal bir insan mıyım? Doğru diyelim, doğru diyelim. Kendi yaptıklarının bedelini sık sık başkalarına ödetirim. Hayır. Sık sık ahkam keserim. Ahkam. Ahkam. Yargı. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Hayır. Hiç kesmem. Sıradaki sorularda samimi olmanı istiyoruz. Samimiyim mutlaka. Daha önce hiç senin olmayan bir şeyi çaldığın oldu mu? Evet. Evet. Ama yani küçücük taş çaldım ya. Taş. Yani. Küçükken ailenle aran iyi miydi? Evet. Peki ya yine aynı dönemde hayali bir arkadaş... Hayır. Hiçbir zaman hayali arkadaşım olmadı. Daha önce hiç sana ters giden birisinin canını yakmak istediğin oldu mu? Hayır. Son soru. Başkalarının hayatıyla daha önce hiç oynadın? Hayır. Aa, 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 aa. Psikopatlık ve sen komik. Sadece komik. Senin psikopatlıkla uzaktan yakından alakan yok. Çünkü senin hamurun iyi. Teşekkür ederim. O ne diyor, lanet olsun. Ben bu kadın kadar mutluyum şu an. Beni yeterince tatmin etmedi. Siz de etmedi bence. Bence ben hala psikopatım. Bu görsel çağrım bir kere daha o ne diyor. En sevdiğim psikiyatristimle. Hadi bak. Bu ne? Ne kız? O ne diyor içerikleri neden görünmez oldu merak ediyor musun? Hayır dostum, çıkabilir miyim? What do I do? Anneciğim. Heh, tamam. Hadi başlayalım. Burada ne görüyorsun? Burada hiçbir şey görmüyorum. Kafatası bir şeyler işte, ağaç, duman. Duman. Bilgisayarım çok garip bir ses çıkarmaya başladı. Peki ya burada sana ne çağrıştırdı? Koyun. Koyuna benziyor. Dinozor, rakun bir şeyler işte. Ama yani ben koyuna benzettim. Bir dinozor olsun, dinozor. Hayal gücünü zorla. Bu neye benziyor? Mürekkebe benziyor ama mürekkep dememem lazım. Kertenkele. Kertenkeleye benziyor. Canavar. Bir şeyler işte. Köpek, adam. Köpek. Bunu köpek nerede görünüyor peki? Kertenkeleye en yakın canavar. Herhalde. Ama canavar da tam bir psikopatın verdiği cevap. Neyse, ben canavar görüyorum kardeşim. Aa, kalp. Patlamaya da benziyor ama ilk patlama gördüm. Ay, ilk kalp gördüm.
Hadi bir de buna bak, sana ne çağrıştırdı? Bir şeyler işte. Kaya, asker, alev. Asker mi? Asker mi? Alev. Yok, aleve benzemiyor. Kaya olsun. Bot. Bot. Bu bot. Sandalye. Bir şeyler işte, silah, ayakkabı. Ayakkabı evet. Biraz karanlık bir görüntü. Sana ne çağrıştırdı? Karnabahar. Çiçekler olsun. Karnabahar, çiçek. Yakın. Yakın aileden. Peki burada ne var? Gemi. Kayık olsun. At. Ata benzettim. Ne var söyle hadi. Kan, kuş, kuyruk bir şeyler işte. Deniz kızı kuyruğuna benziyor. Kuş da görüyorum. İstersem hepsini görebiliyorum yani. Hayal gücüm oldukça geniş. Ve son olarak seni bu ilginç görüntüyle yalnız bırakıyoruz. Burada ne var? Bu ilginç görüntüyle yalnız bırakıldım. Oh my god. Bu şey file benziyor. Bu şey de bağırıyor. Abi ne yapıyorsun diye. Bu da öksürmüş balgam. Şu şeyde balgam. Dans eden insanlar. Kesinlikle dans eden insanlar görüyorum. Kavga eden insanlar, koşan insanlar. Ben insan görmüyorum. Ama biraz daha çabalayacağım. Ben insan, bir şeyler işte ilk defa tıklıyorum. Psikopatlık ve sen. Bu testi neden çözdün gerçekten bilmiyoruz. Çünkü sende psikopatlığa dair hiçbir şey yok. Sen son derece aklı başında, sakin, samimi ve sebebetçi. Teşekkür ederim. O ne diyor? Teşekkür ederim. Akıl hastası mıyım ki? Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Ay çok güzel bir soru işareti. <laughs> Klavye kullanmayı bilmiyorum. Sadece gerçek ruh hastalarının başarılı olduğu bir psikoloji testini yine Onedio ile karşınızdayım. Harflerin yerlerini algılamada çekilen zorluk, yazma ve okuma eksikliği olarak bilinen hastalık hangisidir desek. Bunu nereden bilmem gerekiyor? Ne alaka ya? Bu mu psikoloji testi, bu mu yani? Diskalkuli. Bilgisayarım bayağı ısındı bu arada. Disleksi. Kader denildiği zaman sana yaptığı çağrışımı sorsak. Bu fotoğraf. Kesinlikle bu fotoğraf. Ah, hapşıramadım. Ay hapşıramadım. Çok mutsuzum. Güzel esniyorum. Aa, bu arada yatağıma hoş geldiniz tekrardan. Oo, her şeyin belli olduğu ne? Her şeyin belli olduğu belirsizlik. Uuu. Kabullenmişlik kader işte. Her şeyin belli olduğu belirsizlik ne kadar havalı. Panik ataklara neden olabilen, insanları sevdiklerinden uzaklaştıran, şeytan korkusu ve şeytan korkusu. Bunu nereden bileyim? Ama satanofobi herhalde. Gerçek denilen şey sence nedir?
Ağzıma saç girdi. Ruh yiyici. Ne kadar şey oturuyorum, reis oturuyorum. Ruh yiyicidir, acıdır. Aynada kendini... Neydi soru? Gerçek denilen şey aynada kendini görmektir. Şüphe götürmez bir doğruluktur. Uyumaya başladığında hissedilen yoksulluktur. Anam insanlar ne diyor ya böyle, bunlar ne demek? Şüphe götürmez bir doğruluktur yani, ben aynaya bakınca gerçeği mi görüyorum? Rehinelerin kendilerini rehin alan kişiye karşı empati hissediyor. Stockholm! Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bildim. Ben Casa de Papel izledim. Genel kültürüm çok yüksek. Ahkamın ne olduğunu bilmiyorum ama genel kültürüm çok yüksek çünkü La Casa de Papel izledim. Oh. Son soru. Konuşurken ya da bir şey yaparken bastırılmış isteklerinizi açığa vuran bir hata yapma durumu aşağıdakilerden hangisinin tanımıdır? Bilişsel uzaklaşma eminim. Ne? Nasıl yani? Ön yargıları ve tabuları okumaya kasamayacağım. Delirerek ölecek bir sosyopat mıyım? Nasıl yani? Teşekkür ederim. O ne diyor yani? İlişkimizin çok iyi bir noktasına ilerler gibiydik. O ne diyor test olsun madem. Hep o ne diyor ile devam ediyoruz galiba. Sosyal içerik platformu. Evet, konudan tamamıyla sapıp hangi dizi karakteriyle sevgili olmalı olduğumu yapmak istiyorum. Hangi cinsiyetten hoşlanıyorum? Erkek. İlk sorumuzla başlayalım. Aşk için her şeyi yapar mısın? Yaparım ama bunun mantığıma da oturması gerek. Birine sinirlendiğinde nasıl davranırsın? Öfkemi çıkarmak için şudur. Genelde içime atıyorum ben. Ohohoho. Aslında damarıma basıldığında tehlikeli olabiliyorum. Kıskanç bir insan mısın? Hayır. En çok keyif aldığın aktivite nedir peki? Kesinlikle bu. Bu. Müzik dinlemek. Bir yere tatile gidecek olsan nereye gitmek isterdin? Yurt dışı. Sana göre insanların en kötü huyu hangisi? Farklı biri gibi görünmeleri, anlayışsız olmaları, sürekli kötülük düşünmeleri, diğer. Anlayışsız olmaları. Ve son olarak hayattaki en büyük korkum nedir? Kaybetmek, karanlıkta kalmak, yalnızlık, diğer. Diğer. Serhan! Testimize verdiğin yanıtlara göre sen kesinlikle Serhan karakteriyle sevgili olmalısın. Teşekkür ederim, onu diyor. Ruh eşimi bulmuş gibi hissediyorum. Teşekkür ederim. Bu Pablo, bu ani horlamalardan vazgeçebilir miyiz? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben narsist bir sosyopatım ve delirerek öleceğim. Evet, neyse, sonuç olarak şaka bir yana kişiliğimde bir bozukluk yok. Ruh hastası değilim.
O yüzden yorumlardaki psikologlarıma teşekkür ediyorum. Ama akıl sağlığım oldukça yerinde. Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kirpiğim batıyor. Bir sonraki videoda böyle böyle kapayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.